Etiketlenmeye karşı bakım verenler gençler için neler yapabilir?
Burada birçok yöntem var aslında. Bunlardan ilk olarak bahsetmemiz gereken belki de en önemlisi, gençlerin konuşabilmesi için onlara alan yaratmak. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Samimi konuşmalarla onlara yaklaşarak ve aynı zamanda konuştuğumuz sırada da kullandığımız dile dikkat ederek yapabiliriz bunu. Bunu derken neyden bahsediyoruz? Gençle karşımızda bir genç varken ona samimi şekilde sıcak bir yaklaşımla yaklaşmak, onu yargılamadığımızı hissettirecek bir iletişim kurmak burada çok önemli olacaktır. Ona empatiyle yaklaştığımızı ve yaşadığı sorunu gördüğümüzü hissettiren cümleler kullanmamız, gencin kendisine bir alan bulması ve kendisini açabilmesi için de aynı zamanda bir alan yaratmasını sağlamış olacaktır. Ruh sağlığının da aslında tam olarak ihtiyacı olan budur. Daha fazla konuşabilme, daha fazla kendini açabilme ve daha açık sözlü olabilme. Bunun yanı sıra ikinci bir öneri olarak ruh sağlığı ve ruh sağlığı problemleriyle ilgili bilgi sahibi olmak ve aynı zamanda bunu gence aktarmak da bir çözüm yolu olabilir. Burada ilk olarak aslında bakım veren olarak bizim kendimize sormamız gereken ilk soru, ben ruh sağlığı ve problemleri hakkında neler biliyorum olmalıdır. Tabii ki bu konuda hepimizin bilgisi aynı seviyede değil, hepimizin çok kapsamlı bir bilgiye sahip olması mümkün de değil. Ancak buralarda eksiğimiz olduğunu düşünüyorsak ya da edinmemiz gereken bilgiler olduğunu düşünüyorsak ilgili kaynaklara başvurabiliriz veya doğrudan ruh sağlığı alanında uzman bir profesyonele danışabiliriz. Edindiğimiz bu bilgileri gence de aktardığımız zaman onun da aynı zamanda bir etiketlenmeyle karşılaştığında bu etiketlenme her ne kadar üzücü ve rahatsız edici olursa olsun gencin asılsız bilgiyle doğru bilgiyi birbirinden ayırmasını kolaylaştırmasını sağlayabiliriz. Tabii ki burada şunu söylemekte de büyük bir fayda olacağını düşünüyorum. Ebeveynler, bakım verenler olarak her şeyi bilmek zorunda değiliz. Bilmediğimiz birçok soru da gelebilir gençlerden bize. Bu sorulara da bilmiyorum diyebilmek ve bu soruların yanıtlarını da beraber araştırabileceğinizi, beraber öğrenebileceğinizi söylemek aynı zamanda gence destek olmanın da bir parçasıdır. Bunu da unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Burada verilebilecek belki bir diğer küçük örnek de toplum tarafından tanınan ve ruh sağlığı problemleriyle ilgili topluma kendisini açmış kişilerden örnekler verilebilir gençlere. Bu kişiler kimler olabilir? Doğrudan belki gencin ilgi duyduğu ünlüler olabilir, yabancı veya yerli olabilir bunlar veya başarı sahibi olmuş, genel olarak da toplum tarafından bilinen iş insanları da bunlara bir örnek olarak verilebilir. Bunun neden işe yarayabileceğini söyleyebiliyoruz. Çünkü gençler bu dönemlerde kendilerini çok yalnız hissedebiliyorlar. Sanki bu problemler sadece onların başına geliyormuş gibi düşünebiliyorlar ve kendilerini çok çaresiz hissettikleri bir durumda bulabiliyorlar.
Bu kişilerden örnekler verdiğimiz zaman bu problemlerle de yaşanabileceği, bunların da çözümlerinin olabileceği ya da yaşamda hedefledikleri her neyse oraya da bu problemlerle ya da bu problemlerin çözümleriyle beraber ulaşılabileceğini görmeleri açısından iyi olabileceği görüşünde oluyoruz. Burada son olarak verebileceğimiz öneri de genci bir profesyonel desteğe yönlendirmek veya ulaşması konusunda teşvik etmek olabilir. Günlük hayatta karşılaştığı problemlerle veya olumsuz duygularla başa çıkmakta zorlanan, uzun süredir aynı şekilde aynı problemi tekrarlayarak yaşayan ve bunun üstesinden gelmekte zorlanan veya doğrudan bir ruh sağlığı tanısı almış olan bir gence profesyonel destek almanın tıpkı başımız ağrıdığında doktora gitmek kadar normal olduğunu ve doğal olduğunu vurgulamak gerekir.